En önemli yerleşim birimlerinden biri olan Kilistra'dayız. Şu anda bulunduğumuz bu yer ise Lidyalılar döneminde yapılan Kral Yolu'nun Kilistra'ya ana giriş kapısı. Burası ilk bakışta Nevşehir'deki peri bacalarını andırıyor ama o dönemde doğal olarak oluşmuş ve burası kale olarak kullanılmış. Yine hemen girişin sağ kısmında oyukları görüyorsunuz. Orada da o dönemde muhafızlar bulunuyormuş.
Geçmişteki adı Kilistra olan yerin şu anki resmi adı Gökyurt Köyü olarak geçiyor. Ancak burası daha çok Kilistra olarak biliniyor.
Burası antik bir kent. Helenistik dönemden e, kalma, milattan önce ikinci, üçüncü, üçüncü yüzyılda e, yerleşim yeri olarak e, kullanılmış ve o dönemde buraya Kilistra e, denmiş. E, yapılan arkeolojik kazılarda bulunan bir isim bu. Ve sonraki e, dönemlerde de Roma e, İmparatorluğu'nun önemli garnizonlardan birisinin bulunduğu bir e, yerleşim alanı olmuş. Erken Hristiyanlık döneminin e, en önemli merkezlerinden biri olmuş. E, Saint Paul, e, Aziz Paul e, dedikleri Hristiyanlığın öncülerinden e, önemli bir ismin e, burada e, uzun yıllar kaldığı, Hristiyanlığı e, Anadolu'ya e, buradan e, yaydığı biliniyor.
Geniş bir alana kurulu olan Kilistra'da çok sayıda mağara bulunuyor. Yine bunların arasında kiliseler de yer alıyor. Burası Nevşehir'deki peri bacalarına benzerliğiyle de dikkat çekiyor.
Şimdi burası elbette Kapadokya'daki doğal taş yapılaşmaya çok benziyor. Çünkü volkanik tüf kayalar burada çok yaygın ve bunların çoğu oyularak hem ibadet yerleri, yani kilise, şapel, manastır olarak kullanılmış, hem işte şarap üretim merkezleri olarak kullanılmış, hem yerleşim yeri ve Roma döneminde de askeri garnizon olarak kullanılmış. Dolayısıyla kaya evler, kaya kiliseler ki dünyada örneği olmayan bir küçük şapel tarzında kaya kilise mevcut. Yekpare tek bir taştan oyularak yapılmış. Dışarıdan baktığınız zaman haç şeklinde oyulmuş ve uzun yıllar kullanılmış bir kaya kilise mevcut.
Kilistra'nın hemen her köşesinde tarihin izlerine rastlamak mümkün. Kaya mezarlarından sarnıçlara, Roma'dan kalma taş köprüsünden tutun da gözetleme kulelerine kadar. Bu tarihi mekan doğa yürüyüşü, dağcılık ve yamaç paraşütü yapılması açısından da oldukça elverişli.
Müthiş bir zenginlik. Bakın kaç uygarlık geçmiş. Helen, yani Antik Yunan, Roma, Selçuklu, Osmanlı ve erken Cumhuriyet dönemlerinin bütün kalıntılarını bulabiliyorsunuz burada. Böyle bir yer ve gerçekten hani metropol kent yaşamının bütün sıkıntılarını atabileceğiniz, kendini dinlendirebileceğiniz, hafta sonlarını geçirebileceğiniz harika bir mekan burası.
Yer sit alanı olarak ilan edilmiş. Ancak buraya turizm için yeterli altyapı çalışması yapılamamış. Zira Konya kent merkezine kırk kilometre uzaklıkta olmasına rağmen Konyalı çoğu kimse tarafından ne gidiliyor ne de biliniyor.
Konya'nın Sille ile birlikte, Çatalhöyük ile birlikte en önemli değeri Kilistra. Bunu mutlaka ve mutlaka dünyayla paylaşmamız gerekiyor. Turizm değeri olarak bakın turizm gelirleri Türkiye'nin e, sürekli artıyor. Artık doğa e, sporları, işte e, inanç turizmi e, gittikçe önem kazanıyor. Burası da o açıdan hem inanç turizmi açısından hem de doğa turizmi açısından, e, ekoturizm açısından e, inanılmaz uygun bir imkan sunuyor, donanıma sahip. E, ben çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için.
Konyalılara, Konya'ya gelip gezmek isteyenlere bir de tavsiyemiz var. İşte doğayla iç içe tarih kokan, mis gibi havası olan Kilistra ve Sille yerleşim birimlerine muhakkak gelin, buraları gezin diyoruz. Bir dahaki gündem programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kapı.